Aşklarım, spor salonuna karar verdim. Bir önceki vlogda gördüğünüz ne kadar arayışta olduğumu. Şimdi birlikte spora gidiyoruz. Artık yazılacağız ve spor yapacağız. İnanılmaz heyecanlıyım. Saçlarımı böyle iki tane at kuyruğu yaptım. Bence çok güzel görünüyor. Hem sporda da rahat oluyor hem de çok şık görünüyor. Item X small'du kızlar ve o kadar kilo almışım ki zor girdim içine biraz ama girdim. Hayatımda ilk kez clean bulk deneyeceğim. Yani temiz bir şekilde kilo almayı. Sadece kalça bacağıma gitmesini istiyorum ve omuzlarıma, belim böyle kalsın istiyorum. Maksimum incelikte bel ve maksimum büyüklükte popo istiyorum. O yüzden çalışacağız ve rafine şekere gerçekten ara verdim. Yemeyeceğim. Bu şekilde bir diyet programı uygulayacağım kendime. Ama arkadaşlar programı görmeniz gerekiyor. Paylaşabilirim isterseniz. O kadar çok yemem gereken şey var ki nasıl bunları yiyebilirim bilmiyorum. İlk kez kilo almaya çalışacağım için çok heyecanlıyım. Bu şekilde. Şimdi spora gidiyoruz. Hatırlayacağınız bir arka plandayım. Bu salonu seçtim çünkü en güzel buydu. <laughs> İdmana başlıyorum. Çok heyecanlıyım. Çok özledim. Arkadaşlar umarım duyuyorsunuzdur ama galiba antrenmanı bitiremeyeceğim. Çünkü midem çok bulanıyor. Yeterince beslenmedim artık, anlamadım. Ama çok kötüyüm. Arkadaşlar şakasız, hatta hala var. Çok kötüyüm. Gerçekten bayılacaktım. Hala gözümün önü kararıyor. Antrenmanı bırakmadım böyle midem bulanmasına rağmen. Keşke bıraksaydım. Bayağı 5-6 kişiyle birlikte oturdum az önce. Çok kötüydüm çünkü bayılacağım diye çok korktu herkes. Gözümün önü kararıyordu ve midem çok bulanıyordu. Şu anda da öyleyim. Poz kesemedim yani. Konuştukça kötü oluyorum. Ayağa kalktığım anda bayılacak gibi oldum. Hemen soyunma odasından direkt salona çıktım. Dedim çok kötüyüm, bana yardım edin. Aşırı kötüyüm yani şu an. Arkadaşlar dinlenme salonuna çıktım çünkü bitti antrenmanım ve aşırı kötü oldum yani. Hem midem bulandı hem başım döndü. Sıcaktım ve bayılacaktım aynı zamanda. Bugün ağır girdim biraz, hani zorladım kendimi. Gerek yoktu yani. Bunu yapmayın. Şimdi babamı bekliyorum beni eve götürmesi için.
Babamla market turu tavuk aldım. Ben normalde yaban mersini alacaktım. Ama yaban mersini yok. Nasıl mümkün olabilir böyle bir şey? Baba tavuk yiyecek misin? Artık karar ver dostum. Ve doğrayacağım. Ve dolaba bu şekilde kaldıracağım. O kilolar alınacak. Asyalara geldim. Bana bunu almış. Yapmış. Şu an tipim çok kötü ama. Ama yemeyeceğim arkadaşlar. Çünkü neden? Azim, başarı, çalışkanlık. Boşa yapmış. Kargom gelmiş bugün. Hemen açıyorum. Bir sürü şey almıştım ama bir tanesi erken geldi. Günaydın aşklarım. Hastaneye gidiyoruz. Cildiye randevum var. Yeni açtım. Hastaneden eve geldim arkadaşlar ve gerçekten aşırı yandım. Çok sıcaktı. Spora 5 gibi falan gideceğim. Şu an saat daha 11. Ve hafif bir kahvaltı yapmak istedim. Spordan önce güzel besleneceğim tabii. Arkadaşlar bu yaptığım smoothie'nin tarifini Instagram'da paylaşmıştım. O kadar iyi ki. Hani daha iyi çok az şey gördüm. Bağımlılığım, umarım bıkmam. Gerçekten çok seviyorum. Yine 3 tane kargom geldi. Tatlı şeyler aldığımı düşünüyorum. Böyle bir tayt aldım. Bir tripod olduğunu düşünüyorum. Çok bir beklentim olmayarak almıştım çünkü. Siz benim seslerimi iyi duyun diye böyle bir mikrofon aldım. Şöyle takıp konuşabiliyorsun ya da kısa parmak aldım. Arkadaşlar saçımı ilk kez topuz yaptım. Çok yapabilmiş gibi de görünmüyorum ama çok sıcak olduğu için artık her gün sleep bun günü. Şimdi spora geçiyoruz. Aşkıcım salona geldim. Şimdi spora başlıyorum. Bugün omuz ve sırt çalışacağım.
Arkadaşlar antrenmanım bitti ama ben de bittim. Aslında çok da bitmedim çünkü bugün omuz ve kol günümdü. Güncel fizik bu şekilde. Saçımı çok beğendim ya. Gerçekten saçlarımı çok beğendim. Bayıldım. Arkadaşlar ben spordan çıkana kadar akşamüstü olmuş bu arada. Benim en sevdiğim saat gün batımıdır. Biraz kardiyo olsun diye bugün yeterince yürümemişim gibi. Sanki hastaneye 2 kez gitmemişim gibi. Yürüyorum. Ya gün batımı en sevdiğim şey olabilir ya. Market turu bile yaptık. Kahve ve kek aldım evde kalmamış diye. Şimdi artık eve gidiyorum ama hala yürüyorum. Tabii ki de eve kadar yürümeyeceğim. Ama biraz yürüyüş yapmak istedim işte. Aşklarım, spordan sonra Asya ve Ada'yla buluştum. Fakat o kadar güzel sohbet ettik ki çekmeyi unutmuşum. Çok üzgünüm. Ama hemen fitimi gösteriyorum. Spordan çıktım, üstle gittim. Çok acil çıkmak zorundayım. Sadece altımı değiştirebildim ve duş almadan çıktım. Şimdi duş alacağım. Fitim, üstümdeki hala aynı tişört. Bugün çok terlememiştim arkadaşlar. O yüzden maruz görüyoruz. Böyle bir etek giydim. Fitim bu şekildeydi. Etrafın yine kusuruna bakmayın, hala toplayamadım. Çünkü çok sıcak ve bu odaya girmiyorum. Klimanın altından çıkmıyorum. Şimdi duş alacağım. Sonra güzel bir uyuyacağım. Bütün vücudum aşırı acıyor. Bacaklarımdan artık yürüyememeye başladım. Neyse ki yarın off günüm. Ve kollarım, omuzlarım, sırtım, her yerim acıyor. Ayrıca de bugün Aknetrent'e başladım. Sivilce tedavisi görüyorum artık yani. Birazdan ilk ilacımı içeceğim. Günüm bu şekildeydi. Benimle birlikte galiba 2 gün geçirdiniz. Umarım keyifle izlediğiniz bir video olmuştur. Hepinizi çok seviyorum. Videoyu burada kapıyorum. Beğendiyseniz beğenmeyi, yorum yapmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın. Hepinizi çok çok öptüm. Bye.